Zafer ve Vezir gibi iki güçlü karakterin aynı anda sahnede olması dizinin tansiyonunu ciddi şekilde yükseltiyor. Normal şartlarda bu iki ismin aynı cephede yer alması neredeyse imkansız gibi görünüyor. Ancak ortak bir tehdit söz konusu olduğunda geçici işbirlikleri her zaman mümkündür. Bu ihtimal izleyiciler arasında büyük bir merak uyandırmış durumda. Bu olası işbirliğinin en tehlikeli tarafı, iki tarafın da birbirine asla güvenmemesi. Bu durum ittifakı kırılgan ama aynı zamanda çok yıkıcı hale getiriyor. Çünkü her iki taraf da ilk fırsatta karşısındakini harcamaya hazır olabilir. Bana göre böyle bir anlaşma yapılırsa, bu sadece zaman kazanmak için atılmış bir adım olur. Eğer Zafer ve Vezir güçlerini birleştirirse, dizideki dengeler bir anda alt üst olabilir. Timur ve diğer karakterler bu ittifaka hazırlıksız yakalanabilir. Ancak bu birliktelik uzun soluklu olmaz. İhanet kaçınılmazdır. Sizce bu gizli işbirliği gerçekten kurulacak mı? Yoksa sadece izleyiciyi diken üstünde tutan bir ihtimal mi?